Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden dolu dolu bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Haftanın beklenen iki gününden birisi geldi çattı. Perşembe ve Cuma demek Euroleague demek. Geçtiğimiz hafta Euroleague'de katıl butonundan destek veren arkadaşlarımızla 9'da 9 yaptık. Hem Euroleague menüsünde full çektik hem de iki kombinemiz kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Euroleague menüsü ve Euroleague kasası sistemi yine katıldan destek veren NBA ile Euroleague özel paket, altın paket ve platin paketten arkadaşlarımızla paylaşılacak. Bunlara değiniriz. Bu videoda gündemimizde temsilcimiz Anadolu Efes'in Panathinaikos karşısındaki zorlu mücadelesi. Bunun yanı sıra Barcelona Žalgiris Kaunas ve Partizan Alba Berlin karşılaşmaları yer alacak. 3 maçtan bir günün teklisini bir de günün ikilisini çıkartacağız. Önce Partizan Alba Berlin'e değiniriz, ardından temsilcimiz Anadolu Efes'in karşılaşmasına da geliriz tabii ki. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Partizan Alba Berlin mücadelesiyle başlıyoruz. Türkiye saatiyle 23.00'da oynanacak bu mücadele. Obradovic'in Partizan'ı bu sezon Euroleague'de çıktığı 25 karşılaşmada 13 galibiyet 12 mağlubiyet alırken Alba Berlin ise 25 maçta aldığı 7 galibiyetle son sırada yer alıyor. Partizan geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Beko'ya kendi evinde Sırbistan'da kaybetmişti, mağlup olmuştu. Partizan Fenerbahçe Beko karşısında aslında çok da kötü bir oyun ortaya koymamıştı. Ama temsilcimiz Guduric'in ekstra performansıyla 97-94 kazanmayı bilmişti. Bu mücadelede Partizan adına, Obradovic'in ekibi adına Kevin Punter'ın 25, Yam Madar'ın 15 sayısı vardı ki Yam Madar özellikle ilk yarıda çok etkili bir performans ortaya koymuştu. Her zaman bunları yapan bir oyuncu mu? Kesinlikle değil. Mathieu Leseur bu takımın önemli oyuncusu. Dante Exum her ne kadar 3 sayılık atış potansiyeli düşük dahi olsa patlayıcı gücüyle Dante Exum Euroleague arenasında kendine yer bulmayı başardı yıllarca NBA'de boy gösterdikten sonra. Tabi James Nunnally de keskin şutörü, sniper'ı Partizan'ın, Obradovic'in Fenerbahçe'de de birlikte çalıştığı bir oyuncu. James Nunnally yakından tanıdığı bir oyuncu. O da Partizan rotasyonunda önemli yer kaplayan oyunculardan birisi. Alba Berlin ise rakip tanımaksızın kendi oyununu oynuyor. Geçtiğimiz hafta Kızıl Yıldız'a karşı deplasmanda 72-87 kazanmıştı Alman ekibi. İsrail Gonzalez'in ekibi tıpkı Aito Garcia Reneses'in yıllar önce takıma oturttuğu düzendeki gibi 4 numara üzerinden hücumlarını yüksek tempolu hareketlendirerek rakiplere ofansif anlamda baskı kurmaya çalışıyor. Defansif anlamda biraz daha geri planda kalmış takım diyebiliriz Alba Berlin'den söz ederken.
Hal böyle olunca ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. 164.5 bareminden üst denenebilir. Şimdi Mart ayına girerken yeni sistemlerimiz var. Onları bir ufak tanıtayım sizlere. Daha doğrusu revize ettiğimiz sistemlerimiz var. Katıl ayrıcalıkları bunlar. Onları tanıtayım. Ardından temsilcimiz Anadolu Efes'in Panathinaikos maçıyla ve Barcelona Žalgiris Kaunas karşılaşmasıyla devam edeceğiz. Yeni bir aya girerken Mart ayı kasası ve yeni NBA kasası sistemi ile ilgili bilgilendirmeler yapmak için karşınızdayım. Mart ayı kasası sistemiyle başlayalım. Mart ayı kasasına altın ve platin üyeler katıl butonundan destek veren altın ve platin üye olan arkadaşlarımız erişim sağlayabilecek. Sistemde paylaşılan her maçla ilgili kısa açıklamalar verilecek. Düzenli olarak kazanan, kaybeden maç kupon istatistiği tutulacak ve otokontrol sağlanmaya çalışılacak. Sistemimizde geçtiğimiz aylara kıyasla temel değişiklik sadece kombine değil, zaman zaman tek maç üzerinden de paylaşımların olacak olması. Bu sistem all-in, yani hepsini bas bir sistemsizlik değil. Mantıklı ve belirli birimlerle ilerleyerek uzun vadede, yani aylık süreçte karı hedeflemekteyiz. Kasa sistemimizde yaklaşık olarak 20 tekli ve 20 kupon paylaşımı yapılacağını öngörmekteyiz ilk etapta. Temel hedefimiz kazanma kaybetme psikolojisini yönetip 3-4 adım ileriyi düşünerek ilerlemek ve ay sonunda artıda olmak. Peş peşe kazançlar ve peş peşe kayıplar Mart ayı kasasında mutlaka olacaktır. Sabırlı ilerlemek ise bizi kazanca götürecektir. Oranları ülkemizde yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alacağız. Sistemdeki ortalama kupon oranını 2 ila 2.50 arasında, ortalama tekli oranını ise 1.40 ila 1.67 arasında öngörmekteyim. Martingale sistemini biraz daha mantığımızla harmanlayarak yarı martingale bir sistem oluşturacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, Mart ayı kasası sistemine katılmak için siz de katıl butonundan, videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğundan üyelikleri inceleyebilir, altın veya platin üyelik edinebilirsiniz. Bir de yeni NBA kasası sistemimiz var. Bu kasa sistemimizde ise NBA ile Euroleague özel, altın ve platin üyeler görebilmekte. Bu kasa sistemimiz All-Star arasından sonra NBA'de dinamiklerin yerine oturmasıyla normalde paylaştığımız NBA kasası sistemini revize etmemizle oluştu. Bu sistemdeki paylaşımları az önce de belirttiğim gibi katıldan destek veren platin üyeler, altın üyeler ve NBA ile Euroleague özel üyeler görebilecek.
Temelde Mart ayı kasasıyla benzer mantıktan oluşacak aslında. Sistemde bu ay farklı olarak sadece kombine değil tekli paylaşımlar yapacağız. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Burası önemli bir nokta. Kombinelerde ortalama olarak 2 ila 2.45, 2.50 arasında, teklilerde ise 1.44 ila 1.70 aralığında oranları öngörmekteyiz. Peş peşe kazançlar ve kayıplar mutlaka olacaktır. Temel amaç 3-4 adım ileriyi görerek ayı kârda kapatmak olacak. Sistemimiz yine all-in değil. Bu bir sistemsizliktir. All-in asla değil. Yarı martingale bir ilerleyişte olacak. Ay boyunca yaklaşık olarak 15 tekli ve 15 kombine paylaşılacak. Kazanma ve kaybetme psikolojilerini doğru yönetmek, buna göre kuponları birimler ile ayırmak, oynamak mantığıyla ilerleyeceğiz. Oranlar yine ülkemizdeki yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alınacaktır. Tekrar vurguluyorum, sizler de yeni NBA kasası sistemine katılmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanından katıl kutucuğuna tıklayabilir. NBA ile Euroleague özel altın veya platin paketten birini seçip ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz. Evet, Panathinaikos Anadolu Efes karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak bu mücadele. Anadolu Efes bu sezon Euroleague'de çıktığı 24 karşılaşmada 12 galibiyet 12 mağlubiyet alırken Euroleague'in artık zayıf takımları diye nitelendirebileceğimiz ekiplerinden birisi maalesef Panathinaikos. 25 maçta 8 galibiyet 17 mağlubiyet aldı. Eski görkemli günlerinden çok çok uzakta Yunan ekibi. Panathinaikos'un iç saha performansına baktığımızda 12 maçta 6 galibiyet aldıklarını görüyoruz. Ancak o eski iç saha atmosferinden uzaktalar. Anadolu Efes ise deplasmanda 13 maçta 5 kez kazandı. Son iki sezonun Euroleague şampiyonu Anadolu Efes bu sezona çok da iyi bir giriş yapamadı ama geçtiğimiz yıl da böyle olmuştu. Sonrasında toparlanmıştı. Bir Olympiakos maçıyla toparlanmıştı Anadolu Efes. Şimdi Efes yavaş yavaş ritim buldu ve yukarıları zorlar konuma geldi. Tabi Vasilije Micic'in durumu belirsizliğini koruyor, soru işareti, ama Shane Larkin'in biraz daha öne çıkması anlamına geliyor bu. Geçtiğimiz hafta da Will Clyburn Asvel karşısında maçı kazandıran performansı maç sonunda ortaya koymuştu. Efes'te maç kazandırabilecek oyuncu sayısı bir hayli fazla. Panathinaikos'ta ise işler sıkıştığında çözüm üretebilecek oyuncu sayısı bir hayli az. Bu yüzden maç sonucu iki tarafındayım. 1.33'ten maç sonucu 2 denenebilir. Barcelona Žalgiris Kaunas karşılaşması Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Barcelona bu sezon Euroleague'de 25 maçta 17 galibiyet 8 mağlubiyet alırken Žalgiris Kaunas 25 maçta 13 kez kazandı, 12 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldular. Barcelona son maçlarda açıkçası oyun anlamında biraz daha derli toplu bir görüntü ortaya koyuyor. Tabi sezona Nikola Mirotic'ten yoksun başlamışlardı. Ardından Mirotic'in gelmesi takımda çok şeyi yine açıkçası değiştirmedi ama bir lider, bir karakter olduğu şu anda en azından rakiplerin gözünü korkutma noktasında önemli. Son 4 euroleague karşılaşmasını kazandı Barcelona. Bunların 3'ü iç sahadaydı. İç sahada daha farklı oynayan bir Barça var tabii ki. Evinde her ne kadar Palau Blaugrana büyük bir salon olmasa da o atmosferi yaşayan bir ruhu var. Barcelona Žalgiris Kaunas'a nazaran çok daha güçlü bir kadro tabii ki. 8.5 handikaptan maç sonucu 1 denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Günün teklisini belirtelim. Günün teklisi Partizan Alba Berlin 164.5 üst. Günün ikilisi ise Barcelona Žalgiris 8.5'tan maç sonucu 1 ve Panathinaikos Anadolu Efes maç sonucu 2 şeklinde. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.